Deneyimimin yoğun olduğu bir konu olduğu için de biraz duygusallaşabilirim. Yani duygusal bir şekilde anlatabilirim. Neden karmik olarak yalnızlık var? Neden gerekli? Ee, biraz onun da altını çizelim. Zaman zaman hepimizin yalnız kalması gerekir. Bakın kelime bu, gerekir. İnsanlar yalnız kaldıklarında gerçekten tekamül ediyorlar. İşte aynı şey benim başıma da geldi arkadaşlar. Yani ben de çok uzun süre, yani şöyle söyleyeyim size, işte bir iki buluşma gerçekleşiyor, devamı gelmiyor, kafa dengi insan yok o anlamda ve ben de zorlamıyorum. Asla yalnız değilsin çünkü ruhsal rehberlerin hep yanında. Mistik Yol'dan herkese merhaba. Ben Didem Çiloğlu. Bugün benim için çok özel bir konuyu ele aldık, yalnızlık. Ve karmik anlamda yalnızlığı da konuşacağım. Bir de çok doğal olmayan birazcık negatif bir yalnızlık türü var. Ondan da bahsedeceğim. Bu ikisi arasındaki farkları da konuşacağım ama bu konu benim için neden özel derseniz, esasında kendini hep yalnız hisseden bir insan olarak yaşadım. Dolayısıyla yalnızlık nedir, nasıl hissettirir, artıları nedir, eksileri nedir? Gerçekten kişisel deneyimi oldukça yoğun bu konuda. Deneyimimin yoğun olduğu bir konu olduğu için de biraz duygusallaşabilirim. Yani duygusal bir şekilde anlatabilirim. Biraz da kendi hayatımdan da bazı doneler vermek isterim. Çünkü yaşadıklarımız ve deneyimlerimiz ruhsal yolculuğumuzun en önemli, hatta onun için geldiğimizi biliyoruz, değil mi? Ruhsal yolculuğumuzu bu deneyimleri yaşamak için dünya okuluna geliyoruz. Benim de dünya okulunda yalnızlıkla ilgili enteresan deneyimlerim olmadı değil. <laughs> Oldukça yakınım bu konuya. Üzerine çok düşündüğüm bir konu aynı zamanda. Bir de e, karmanın böyle bir etkisi var mı? Yani karmik olarak yalnız kalmamız gerekiyor mu? Böyle hayatlar olabilir mi? Şimdi bunlardan da bahsedeceğim ve neden karmik olarak yalnızlık var? Neden gerekli? Biraz onun da altını çizelim, biraz bunu da anlamaya çalışalım. Ve bütün bu konuları derinlemesine konuşacağımız oldukça duygusal bir videoya hoş geldiniz. Eğer e, Mistik Yol'u ilk defa görüyorsanız, bu videoyla da ilk defa karşılaşıyorsanız, kanalımızda bu tarz ruhsal içerikli konular ve çokça ve bolca meditasyon ve olumlamalar paylaşıyoruz. Hoş geldiniz.
Tek isteğimiz abone olarak, videolarımızı beğenerek, yorum yaparak, ya bakın yorum çok önemli, bizlere destek sağlamanız. Desteği aldığımız zaman biz de böyle bir motivasyon içine giriyoruz Cem'le birlikte ve daha çok şey yapmak istiyoruz ki zaten yıllardır aslında sizin için canla başla çalışıyoruz. Siz de gayet iyi biliyorsunuz. Dediğim gibi desteğinizi bekliyoruz. Evet, bu derin konuyu konuşmaya var mısınız? Siz de eğer derin yalnızlıklar içerisindeyseniz, zaman zaman yalnızlığa kapılıyorsanız bu konu sizi oldukça etkileyecektir diye tahmin ediyorum. Hadi başlayalım. Karma nedir? İlk önce karmayı bir anlamaya çalışalım. Çünkü üzerinde bazı yanlış anlamaların olduğu bir kavram. Aslında bir evrensel yasadır karma yasası. Ee, ama bunu iyi anlamamız lazım. Bir cezalandırma yasası, bir ettiğini bulma gibi, yani biraz negatif e, konuşuluyor karma hakkında. Çok doğru değil. Ee, biraz net bir şekilde anlayalım karma ne demek ilk önce. Çünkü karmik yalnızlıktan bahsedeceğim daha sonra. Bir altyapısını oluşturmamız lazım. Karma aslında bir dengeleme ve bir ders öğrenme yasası. Yani tam net olarak bunu söyleyebilirim. Dengeleme ve ders öğrenme yasası. Ruhsal dersleri alabilmemiz için gerekli karma. Yoksa bizi cezalandıran bir unsur değil. Bunu aklımızın bir köşesine yazalım. Biz cezalandırılmıyoruz. Zaten hiçbir ruh cezalandırılmaz bu arada. E, ruhlar sadece ders almak için, bazı şeyleri daha iyi öğrenebilmek için e, bazı konuları tekrar tekrar birçok hayatlarında yaşarlar. Bir ruhun tek bir hayatta bütün dersleri alabilmesi mümkün değil. Bu nedenle, yani sırf bu nedenle bile reenkarnasyon kesinlikle gerekli arkadaşlar. Bir ruhun tüm derslerini, tüm e, tekamül yolculuğunu tek bir hayatta sınırlı düşünürsek çok sınırlı düşünmüş oluruz ve neredeyse imkansız bir şeyden bahsederiz. Karma da gene aynı şekilde. Şimdi bir hayat yaşadınız ve bir takım dersler öğrenmek için temel dersler alırız böyle. Her e, hayatta bazı temel dersler, bir de onun yan dersleri olur. E, bütün bu dersleri aldık e, ve geldik ve deneyimlerden geçiyoruz. Fakat beceremiyoruz, anlayamıyoruz, tam olarak öğrenemiyoruz, tam olarak ve sapıyoruz. Mesela yapmamız gereken bir şey var. O dersi aldığımızı gösteren bir hareket var. Onu yapmıyoruz, öğrenemiyoruz. Demek ki biz karma yasası gereği bunun geri dönüşlerini, bunun geri dönüşü demeyeyim de bunun telafisini yaşamak zorundayız. Yani biz bu dersi alana kadar bu dersi tekrar edeceğiz. O dersten kaldık, öyle düşünelim. Gene cezalandırma değil. Biz zaten ruhsal olarak ruh bazında o dersi almak için bu dünyaya gelmiştik.
Ee, ve bunu çok arzu etmiştik. Ruh çok arzu eder bu dersleri almayı. Şimdi siz, e, yani hepimiz daha doğrusu, e, çok insani ya da maddi boyuttan baktığımız zaman ne gerek var canım dersler almaya, <laughs> yaşayıp gitsek şöyle bir oh keyifli keyifli falan diyoruz ama e, ruh şuurunda, yani şuurumuz genişlediğinde, ruhsal e, şuura yükseldiğimizde böyle düşünmeyeceğiz. Ruh her zaman kendi derslerini almak için oldukça yoğun olarak bir program yapar ve bu program dahilinde dünyaya gelir. Evet, demek ki programlarımız gereği karmalarımızın geri dönüşlerini yaşayacağız. Hepimiz için geçerli bir kural, bir evrensel yasadır karma yasası. Neden bazen yalnız kalmamız gerekir? Evet, gelelim işin özüne. Hepimizin zaman zaman, yani bütün ömrü boyunca değil, ben öyle bir şeyi de çok kabul etmiyorum. Kimse ömür boyu yalnız kalmaz ama zaman zaman hepimizin yalnız kalması gerekir. Bakın kelime bu, gerekir. E, çünkü e, bunun birçok nedeni vardır. Herkes için farklı nedenleri de vardır ama bir bakarsınız ki yalnız kalmışsınız. Yani öyle bir dönemden geçiyorsunuz. Bu bir tesadüf olarak sizin başınıza gelmedi. Yani mesela şöyle düşünmeyin, işte ben e, yurt dışına çıktım, işte e, koşullar bunu gerektirdi, işte arkadaşlarım gitti, yer değiştirdim, e, işte şöyle oldu, eşimden ayrıldım vesaire. Evet, yani koşullar bu şekilde e, gelişmiş olabilir ve yalnız kalmış olabilirsiniz. Ama o da tesadüf değil. Yani sizin bunları yaşamanız, koşullar ne olursa olsun sonuç, sonuca bakalım, sonuç yalnızlık. Yalnız kalmanız gerekli oldu. Bu bir gereklilik hasıl oldu. Gereklilikler ruh bir dersi alsın, alması için hasıl olur. Yani ortaya çıkar. Yoksa hiçbir şekilde ortaya çıkmayabilirdi. Ve benim gözlemim şu, bu kişisel düşüncem, kitabi bir bilgi değil bu. İnsanlar yalnız kaldıklarında gerçekten tekamül ediyorlar. Yani çünkü kendilerini dinliyorlar, kendilerini anlamaya çalışıyor, kendi içlerine dönebiliyorlar. Yani siz düşünün, kalabalıkların içinde, bir sürü insanın arasında, koşuşturmalar içerisinde kendi içinize dönebilir misiniz? Yani bunu yapabilecek enerjiyi ya da e, şey bulabilir misiniz? İtkiyi, motivasyonu? Hayır. İnsanlar çok dışa döndüklerinde, ki şöyle diyeyim ya, yapıları gereği dışa dönük insanlar da var. Ekstrovert, yani dışa dönük.
Ee, şöyle söyleyeyim, yani dışa döndüğünüzde, çok insanla olduğunuzda bu, e, şunu gösterir. Yani siz iç odaklı değilsiniz, dış odaklısınız. Şimdi bu çok kötü bir şey değil. Gene ruhun ihtiyacından dolayı bu oluşur. Yani o karaktere, e, bürünmüşsünüzdür ruh ihtiyacından dolayı. Ama, e, benim gözlemim ruhsal tekamül için en gerekli şey yalnız kalmak. Çünkü o zaman sorgulama, o zaman anlamaya çalışma ve içini dinleme başlıyor. İç dinlemek, iç sesini dinlemek, iç dinlemek <laughs> derken iç sesini dinlemek bir insanın ruhsal olarak atabileceği en önemli adım. İç sesini dinleyebilen bir insan mısın? Bunu da sana ne getirdi? Yalnızlık getirdi. Dediğim gibi dış dünyanın gürültüsü azalmadan senin iç dünyanın sesini duyabilmen mümkün değil. Demek ki yalnızlığın en temel vazifesi bu ruhsal anlamda. İç sesini duyabilmeni sağlaması. Ne var bu iç sesinde? Ne konuşuyor benim içimde <laughs> dersen eğer. Evet, işte orası enteresan. Aslında hepimiz bir ilahi sonsuz yaradan gücün kıvılcımıyla, o kıvılcımı taşıyarak yaşıyoruz. Yani orada sonsuz bir kaynak var. O iç sesin dediğin yerde o sonsuz kaynakla bağlantın var. O bağlantıdan hiçbirimiz kopuk değiliz. Yani hiçbirimiz. İnsansan o bağlantın var. E, dolayısıyla o bağlantıyı duyabilmek için yalnız kalman gerek. Bunu anlayabilmen için yalnız kalman gerek. Yani gerçekten ruhsal tekamülün için yalnız kalman gerek. Şu noktada kendi hayatımdan, e, biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi yalnızlık nasıl bir şey? Ve, e, şöyle söyleyeyim, e, toplumumuzda özellikle eş seçimi, hani evlilik, bundan bahsedeceğim. Böyle şey, yani bir birlikteliğinin olması, işte bir eşinin olması vesaire beklenir. Belirli bir yaş civarında beklenir hem de. Ciddi ciddi de beklenir yani. Yani sen de beklemeye başlarsın. Bunu söylememin nedeni şu, ya üzerimizde çok ciddi anlamda bir şartlanma, bir koşullanma var bu konuda. Hala da var, değişmedi. Ee, yani benim zamanımla bu zaman arasında da bir fark yok. İşte, e, bana gelen mesajlardan da anlıyorum. Yani işte, işte otuz yaşın üstünde, e, Özellikle bayanlardan gelen mesajlarda işte henüz evlenemedim, be-, beğendiğim birisi yok, yalnızım, ne yapmalıyım, kısmetim nasıl açılır gibi, yani neredeyse onun gibi. E, üzerinde bir baskı hissediyor insanlar. İşte aynı şey benim başıma da geldi arkadaşlar. Yani ben de çok uzun süre, yani şöyle söyleyeyim size, işte bir iki buluşma gerçekleşiyor, e, devamı gelmiyor, kafa dengi insan yok, e, o anlamda ve ben de zorlamıyorum. E, ve aylarca, hatta sonra yıllarca gittikçe kendimi yalnız hissediyorum. Bir eşim yok, birlikteliğim yok. Alışıyorum bu duruma açıkçası. Ve aramamaya da başlıyorsunuz. Bunu yaşayanlar varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Çünkü ben de böyle yaşadım. Yaş da ilerliyor. İşte anneniz, çevreniz soruyor. Ne oluyor kızım? Niye kimse yok hayatında vesaire. Ve sonra sen çevrene bakıyorsun. İnsanlar evleniyor. Sen evlenmemişsin, çocuk yapmışlar ya da hamileler vesaire. Sende öyle bir şey yok. Sen yalnızsın, evine gidip geliyorsun, annenle yaşıyorsun hala vesaire. Hatta ben, e, yani bir sürü insandan ha, annenle mi hala yaşıyorsun gibi, e, cümleler de duydum. Ve başlıyorsunuz, e, değil mi? Bunu yaşayanlar gayet iyi bilir. Kendini sorgulamaya. Neden yalnızım? Neden yalnızım? Benim hiç yani bir eşim olmayacak mı? Bunu çok sorgulamış bir insan. Yalnızlık bir süreç olabilir hayatınızda. Bu süreç kısa bir süreç olmayabilir, onu söyleyeyim. Yani benimki kısa değildi. Benimki uzun bir süreçti. Sizin de öyle olabilir. Bu, bunun bitmeyeceği, sürekli böyle devam edeceği anlamına gelmez. Ve videonun ilerisine bekleyin. Devam edebileceği koşullardan da bahsedeceğim. Yani bu böyle bir hayat planlaması yapmış da olabilirsiniz. Bu da dünyanın sonu değil. Onun da çok artıları var. Onlardan da bahsedeceğim. Evet. Bir gün hiç unutmuyorum, yani hafta sonu cuma akşamı işten çıktıktan sonra eve gitmek istemedim. Ee, ve dolaşmak istedim cuma akşamı. Hava da çok güzeldi ve arkadaşlarım da yok. Herkes ya eşiyle buluştu ya işte erkek arkadaşıyla falan. Kimse yok. Ee, eve de gitmek istemiyorum. Tek başıma gezeyim dedim. Evet, yalnızlar tek başına geziyorlar. Bu kötü bir şey mi? Valla o kadar güzel bir şey ki. Yani şu anda eşim var ve, e, duymasın ama ben bazen yalnız gezdiğim zamanları özlüyorum. Yani çok güzeldi çünkü. Onu da söylemem lazım.
Yalnız gezeyim, tamam. Onda hiç sıkıntı yok ve zaten ben çok severim. Ee, bir de uzun süre yalnız kaldığım için, yani bir müddet sonra yalnız geziyorsunuz zaten. Yalnız sinemaya gidiyorsunuz, kendinizi restorana götürüyorsunuz, bir güzel yemek ısmarlıyorsunuz kendinize, geziyorsunuz yani. Sonuçta hayat durmayacak sizin için tabii ki. Nedense ama o gün bir, bir etkilendim ben. Yani kimse yok. Allah Allah ya dedim. Yani yalnız yalnız gezeceğiz, hadi bakalım falan. İşte gittim, bir kafede oturdum. Evet, etrafıma bakındım ve sadece çiftleri gördüm. Yalnız olan bir tek bendim. Ve nedense o gün bu beni çok etkiledi. Normalde bu kadar etkilenmiyordum. Ve dedim ki yani ben neden bunu yaşıyorum? Bunu dediğim anda enteresan bir içgörü, işte içini dinlemek dediğimiz şey bu. Bunu yaşıyorsun çünkü bunu yaşadığın için çok güzel bir birlikteliğin ne demek olduğunu da anlayacaksın. Yani bu bilgi bana birdenbire, yani o anda sorduğum anda geldi. İç sesinizi dinlediğiniz zaman bu tarz cevaplar alabiliyorsunuz. Gerçekten inanılmaz bir cevaptı ve o kadar doğru ki. Yani hepimiz bir şeyin yokluğunda ancak varlığı anlayabiliyoruz. Yoklukta varlığı anlayabilen varlıklarız. Varlığın içinde anlayamıyoruz onun değerini, tam göremiyoruz, kavrayamıyoruz. O yüzden de, e, uzun bir süre yani yalnız kalmış olmamı bunun nedeniyle olduğunun bilgisi bana ulaştı. Ve bu bilgiye ne zaman ulaştım? Yani o anda o bir anlık bir bilgi yani bana aktı, o bilgi geldi ve o bilgiyi kabul ettim ve onunla barıştım. Bakın onunla yani, e, negatif bir duygu çıkarmadım. Evet dedim, doğru ve bu yüzden. Ve sonra yemeğim geldi, yemeğimi <laughs> yedim, gayet keyif aldım, o gün öyle bitirdim. Ve ne oldu biliyor musunuz? O günden sonra hayatım hızla değişti. Yalnızlık anlamında hızla değişti. Çok başka başka adımlar attım. Yani iki üç ay içinde hayatımda çok önemli bir insan vardı. Kim olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Demek istediğim bu. Eğer ki dersi alırsanız, eğer ki o içsel sesi duyarsanız, işte o noktada tamam deniyor. Tamam. Bekle, her şey değişecek senin için. İnşallah sizin için de öyle olur ki herkesin alması gereken ders başka. Her ruhun o iç sesi başka bir şey söyleyecek. Bakalım sizinki nasıl bir şey söyleyecek. Karmik olarak yalnız olduğunu nasıl anlarsın? Evet, karmik olarak yalnız olduğunu şöyle anlarsın. Yani ne yaparsan yap, Ee, şöyle söyleyeyim, e, o, o yalnızlıktan çıkman mümkün olmaz. Yani hayatına birisi girmez, gerçekten olmaz ve, e, yalnız kalırsın. Şimdi şöyle söyleyeyim, böyle bir hayat planı yapmış olabilirsin. Yani yalnız kalacağın bir hayatı planlayarak ruhun buraya gelmiş olabilir. Bu aslında benim gözlemim gene, kitabi bilgi değil, çok çok nadir. Tekrar altını çiziyorum. Çok çok nadir bir hayat planı. Genellikle böyle olmaz. Şimdi bu yalnızlığın şöyle anlatayım. Eş olmayabilir yani hayatında. Ama arkadaşların olur, dostların olur, sosyal çevren olur. Ya da eşin olur, arkadaşların olmaz, sosyal çevren olmaz. Yani yalnızlığın çok türleri var, çok çeşitleri var. Sadece iş hayatından insanlarla görüşürsün. Diğer tarafta yalnız kalmış olabilirsin. Böyle bir planın olabilir. Yani benim gözlemim komple bir yalnızlık pek düşünemiyorum. Yani o, o tarz bir yalnızlık çok çok nadir. Hani bu Japonların hikikomori, e, var. Duymuşsunuzdur belki. Yani eve giriyor ve hiç çıkmıyor. Bazı, bazı hikikomoriler on sene evden çıkmıyor. Tamamen yalnız yaşıyor. Şimdi o çok nadir bir hayat planı. Yani ondan bahsediyorum. Bir alanda genellikle ya da maksimum iki alanda yalnız kalmayı seçtiğin bir hayat planı yapmış olabilirsin. Bu çok kötü bir şey değil. Yapman gereken şu: neden bu hayat planını seçmiş olabilirim? Neden? Hani ben bir önceki örnekte kendimden örnek verdim ya, o gün bir dokundu bana yani yalnız kalmak. Neden yalnızım ya dedim. Neden? Böyle çok içtenlikle sordum. İçten bir cevap geldi. İçten bir cevap geldi. Aynı şekilde sen de sor. Yani cevaplarınızı alırsınız arkadaşlar. Soru sorun, cevaplarınız gelir. Evren veya ilahi düzen veya yüce sistem çok cömert. Her sorunuza cevap gelir. Her sorunuza. Böyle bir videoda duyabilirsiniz, bir kitapta okuyabilirsiniz, bir arkadaşınız cart diye cevabı verir veya bende olduğu gibi içsel olarak bir anda bir bilgi gelir size ve öğrenirsiniz. Bu anlamda müthiş bir, yani bilgi akışı anlamında çok cömert bir sistem. O yüzden sorun. Ben mesela niye eşim yok benim? Hani tam arkadaşlarım var, o anlamda bir yalnızım yok. Şu anlamda niye yalnızım ben acaba? Karmik olarak bir yalnızım belli. Çünkü ne olursa olsun değişmiyor. Karmik olarak bir şeyler var. Ne öğrenmem gerekiyor? Neyi görmem gerekiyor? Neyi anlamam gerekiyor? Çünkü dengeleme yasası ya karma. Hangi konuda dengeyi bozdum? Şimdi onu nasıl dengeliyorum? Neyi öğrenmeye çalışıyorum diye sorsanız zaten cevabı mutlaka bulacaksınız.
İşin özü, asla yalnız değilsin çünkü ruhsal rehberlerin hep yanında. Videomuzun son bölümü. Bunu böyle söylememin nedeni şu. Şimdi biz hep maddi olarak bir dünyada yaşıyoruz ya. Hep böyle yanımızda insanlar olsun, birileri olsun. <clears throat> Bazen mesela hayvan canlar yanınızda. Onlar sizin ruhsal rehberleriniz, biliyor musunuz? Mesela bir kedi, bir köpek, bir kuş, bilmiyorum. Mesela onlar yalnızlığınızı almak için orada. Size şunu hatırlatmak için orada bir de. Öyle bir yalnızlık yok aslında. Yani ruhsal rehberleriniz hep yanınızda, görmeseniz de yanınızda olduğu için zaten böyle videolar dinliyorsunuz. Buna doğru bir itki hissediyorsunuz. Yani içinizden bir dürtü çıkıyor. Ve o dürtünün getirdiği cevaplar karşınıza çıkmaya başlıyor. Size rehber olabilecek, ışık tutabilecek insanları dinlemeye başlıyorsunuz. Öyle kitaplar okumaya başlıyorsunuz. Böyle bir sistemde yalnızlık olabilir mi? Asla yok. Ruhsal rehberler, melekler, görevli varlıklar, hayvancanlar, bunlar hep yanımızda. Biz aslında yalnız değiliz. Ve bazen çok kızsanız da, bazen hoşunuza gitmese de, yani güzel ilişkiler değil ya, işte onlar bana negatif veriyor deseniz de, hayır öyle değil. Aile bireyleriniz, yani çok negatif değil onlar. Onlar bu hayatta sizi yalnız bırakmadılar bir şekilde. Diyorum ya, hani en pozitif halleriyle değil ama yanınızdaydılar. Asla ve asla tam olarak yalnız değiliz. Bunun da altını çizmek istedim son bölümde. Sevgili Mistik Yolcan, birbirimize böyle uzandıkça, birbirimizin elini hani tuttukça diyeyim, ruhsal olarak bilgileri paylaştıkça, birbirimizle böyle bağlar kurdukça, böyle bir yalnızlık yok değil mi aslında? Şu an kendini yalnız hisseden sen hissetme. Bak ben de yıllarca yalnız hissettim. Şu anda bir ruh eşim var biliyorsunuz, Cem'i tanıyorsunuz. Onunla birlikteyim ve çok mutlu bir ilişki yaşıyorum. Ha, herkes bu mutlu sona ulaşmayacak belki. Yani o da gerekli değil belki. O ruhun planında olmayabilir. Ondan bahsetmiştik zaten. Bunların hiç üzerinde durma. Sadece tekamül yolunda yürümeye devam et, olur mu? Sevgi ve ışıkla kal. Hoşça kal.